Kadınların normal zamanda pamuk kullanmaları şart mıdır? Normal tabii zamanlarında.
Evet. Bu mesele de aslında çok sıklıkla dillendirdiğimiz, konuştuğumuz, bununla alakalı makaleler olarak kaleme aldığımız bir mesele bu konu. Arapçada rutubetül ferç şeklinde geçiyor. Türkçedeki karşılığı ise vajinal salgı şeklinde bilinmektedir. Peki nedir bu vajinal salgısı? Bu konuda bilgi sahibi olan tabiplerle yaptığımız görüşmelerde bize bunun tanımı olarak şöyle diyorlar. Bu vajina duvarında bulunan ter bezelerinden vajinenin ıslak olması, rutubetli olması ve sağlıklı kalması için asitlerden oluşan bir sıvıdır. Tabii bir sıvıdır. Tabii bu muhtat bir bayandan bahsediyoruz. Yani muhtat derken adet dönemi olmayacak, lohusalık dönemi olmayacak, bir de istihaza dediğimiz özür dönemi olmayacak. Normalde olması gereken temizlik döneminde buluğ çağına ermiş olan bir bayanda o vajina salgısı oranın rutubetli kalması, sağlıklı kalması için vajina duvarında oluşan bir sıvı, bir salgı, asitlerden oluşan bir karışım. Peki bu karışım, yani bu salgı abdesti bozar mı? Ki abdesti bozarsa bu necis midir, pis midir? Bulaşmış olduğu şeyi temizlemeye ihtiyaç var mıdır? Veya bunu bulaşmaması için pamuk kullanmaya illaki mecburiyeti var mıdır bayanlar için? Bunu bahsediyoruz. Yani bu diğer bir söylemiyle pamuk kullanmaması durumunda bu bayan abdestini tutamayacak mı?
Evet, asıl sormamız gereken soru bu yani.
Soru bu. Bu konuda fukahanın ibarelerine baktığımız zaman görüş ayrılıklarının olduğunu görmekteyiz. Farklı farklı mütalalar, işte abdesti bozar diyenler, bozmaz diyenler, temizdir diyenler, necistir diyenler. Ama bu tartışmaları incelediğimizde, arka planına baktığımızda hep şunu görmekteyiz ki bu vajina salgısının nereden geldiği noktasında bir kesinlik olmaması. Yani fakihlerimiz, fukahamız bu salgının rahimden gelen bir salgı mı olduğu, yoksa rahimde oluşan bir salgı mı olduğu şeklinde kesin bir bilgiye sahip olmadıklarından dolayı belli bir ayrıma gitmişlerdir. Hatta Hanefi kaynaklarına baktığımız zaman bunu ikiye ayırmışlar. Dış ferç, iç ferç şeklinde. Dış ferçteki rutubetin kesinlikle temiz olacağı, dolayısıyla abdesti bozmayacağı, bulaşan herhangi bir çamaşırı yıkamanın gerekli olmayacağı, koltuk altı teri gibi ki İbn Abidin Rahimullah'ın ifadesi aynen bu kabilden. Nasıl ki o ter necis değildir, bu da necis değildir şeklinde ifade. Ama içeriden geliyor ise tercih edilen görüşe göre bunun yine temiz olacağı, pistir diyenler olsa da bu konuda ihtilaftan bahsediliyor. Hanefi fukahası bunu bu şekilde ikiye ayırıyor.
Şafii fukahasına baktığımız zaman özellikle Envar sahibi bunu üç kısma ayırıyor. İşte iç ferç, dış ferç, bir de rahim şeklinde. Dış ferçtekinin ittifakla temiz olacağı, işte bizatihi iç ferçte olanın ise yine tercih edilen görüşe göre temiz olacağı ama rahimden gelenin kesinlikle pis olacağı ki Envar sahibi eğer bilinmiyorsa yine temizlikte hüküm verileceği şeklinde ibareleri görmekteyiz. Ve bu ibareleri baktığımız zaman hep şu sonuç ortaya çıkıyor. Bunun tam olarak nereden geldiği bilinmemesinden kaynaklı fakihlerimizin farklı farklı mütalaları, farklı farklı görüşleri olmuş. Ama günümüz tıp ilminin gelişmiş olması ve bu konuda gerekli kişilerle yaptığımız görüşmede vajina salgısı ki herkesin elinde interneti vardır. Yani orada taratıp da bunu da sorgulama imkanı da var. Çünkü biz o şekilde sağlamasını da yaptığımız zaman, yani tıbba dair yazılmış makalelerde de bunu görebiliyoruz. Tanım olarak tamamıyla vajina duvarında oluşan ter bezelerinden gelen bir sıvı, bir asit sıvısı olarak karşımıza geliyor. Bu da son dönem fakihlerinden olan Hanefi fukahasından kabul edilen merhum İbn Abidin Rahimullah'ın ifadelerini doğrulamış oluyor ki o bunu tamamıyla koltuk altı teri gibi görmüş, temiz olduğunu söylemiş, abdesti bozmayacağını, bulaşan yerin yıkanmasının gerekli olmadığını söylemiş. Dolayısıyla biz de fetva olarak sonuç olarak şöyle diyoruz, muhtat olan, yani adet döneminde olmayan, lohusalık döneminde olmayan, hastalık döneminde olmayan bir bayanın orasında bulunan mutat bir salgı ise bu abdesti bozmaz, onu engelleme mecburiyeti yoktur, pamuk kullanma zorunluluğu yoktur. Ama buna rağmen kullanacak olursa ki bazı ibarelerde pamukla alakalı kürsüf tabiri kullanılıyor, ifadelere yer veriliyor. İhtiyaç sadedinde kullanacağım derse bu erdemliliktir, güzeldir. Ama tabii şunu da göz ardı etmemek lazım. Bu kadın hastalıkları ile ilgilenen tabiplerin beyanına göre oradaki o salgıyı içeride hapsetmek, dışarı çıkmasını engellemek, yani oraya bir şeyin konulması bazı iltihaplara da sebebiyet vereceği, sağlık açısından sıkıntıya da sıkıntı olacağı da dillendirilmiştir. Bu konuda eğer kişinin sağlığına bir zarar yoksa kullanabilir. Ama sağlığına zarar verse kullanmaması lazımdır. Artı kullanmasını gerekli kılan, mecbur tutan bir durumda söz konusu değildir dediğimiz gibi.
Yani abdestine mani değildir diyoruz.
Değildir.
Peki, teşekkür ediyoruz hocam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.